Herkese tekrar merhaba. 09.07.2024 Ankara 2. altılı ganyan tahminlerinde sizinle beraberim. İlk ayağa geldiğimizde 4 yaşlı Araplar 2100 metre handikap 16 kum yarışında 4 numaralı Baran Efe'nin tempoyu kuracağını, yarışta sonuna kadar gidip bitirebilme ihtimalini yüksek görüyorum. Baran Efe'yi yıpratmaya çalışacak olan 9 numara Çağlayan yeterince baskı kuramayacağını düşündüğüm için önde yarışı bitirebilme ihtimali yüksek. 2 nolu Lee Patron gruba göre koşabiliyor. Bazen 3-4 gidebiliyor. Bazen speed atabiliyor. Doğru yerde konumlanırsa kazanmasını bekliyorum. Ve bunu da alternatif banko olarak öneriyorum. Baran Efe ile bence eşit şansa sahip olsalar da bir adım önde görüyorum. Çünkü gruba göre koşabiliyor. Ayhan Bey'im de yarışı ön grupta takip edecek safkanlardan biri. 6 numara Ayhan Bey'im. Dolayısıyla sıralamam 2-4-6 yeterli gördüm. 1 numarayı geniş kuponlara yazmak isteyen yazsın, ben tutmuyorum. İkinci altılının ikinci ayağına geldiğimizde ise 3 yukarı İngilizler 1400 metre kum handikap 15 yarışta 8 numara Golden Sixty tempo kurmasını beklediğim yarışta yarışın düzlükten sonra hızlanacağını düşünüyorum. Buradan sürpriz sonuç çıkma ihtimali yüksek. Ön grupta gidecek olan 1 numaralı Sabırhan bu kilosuna rağmen etkili bir yarış koşabilir. Yarışın yüksek tempolara çıkması durumunda ise 3 nolu Dali Apolin, 2 numaralı Anadolu Kasırgası etkili sprint ile devreye girmesini bekliyorum. Bir de formda olan 6 numaralı Niko var, gerçeği var tabi. Sıralamam 3-8-1-2-6. Tabi burada ara vermiş safkanlar var. Geniş kuponlar için mutlaka önereceğim. Özellikle 7 numaralı The Queen Knight, 9 numaralı Winter Sunshine, 4 numaralı Silver Shadow, 5 numaralı Point of Intifi yazarak bu koşuyu geçeceğim. Sıralamamı tekrar ediyorum. 3, 8, 1, 2, 6, sonra 7, 4, 5, 9. İkinci altının 3. ayağına geldiğimizde ise 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kum yarışında 2 numaralı Var Mechanic ile başlayacağım. Ön grup arkası bekleme yapacak bu safkanın yarışın hızlı geçmesini beklediğim için sizlere alternatif banko olarak önerdim. 5 numaralı Sweet Scrape önde tempoyu kurmasını, yani ya da kaçanı takip etmesini bekliyorum. İkinci sıradan şanslı olacak safkan. 4 nolu Sehrenyeli yarışın kaderinin belirleyicisi olacak. Israrla kafayı almak isteyebilir. Yarışı hızlandırabilir. Bir de 3 numaralı Yavuz Salim yarış hızlansa şanslı olacağını düşündüğüm diğer safkan. Burayı da sıralama olarak 2, 5, 4, 3 olarak geçeceğim.
İkinci altının dördüncü ayağına geldiğimizde ise 3 yaşlı Arapların 1200 metre kum yarışında şartlı 5 yarışta 1 numaralı Katı Zamanını banko vereceğim sizlere. Net bankomdur. 4 numaralı Taç Yiğit ve 5 numaralı Varlık Efesi'nin arkasında yatıp zorlanmadan yarışı kazanmasını bekliyorum. Net banko. 5. ayak geldiğimizde ise ikinci altının 3 yukarı İngilizler 2200 metre çim şartlı 4 yarışta 1 numara Amalia yarışın temposunu kurmasını bekliyorum. 2 nolu Diomedia ön grup arkası bekleme yapacak. Virajdan sonra yüklenecek. 3 numaralı Yamatai önde kaçan atın arkasına yatıp virajdan sonra yarışı çalmaya çalışacak. Şanslı. 4 numaralı My Secret Love ise sprint deneyecektir. 6 numaralı Cardinal Shot'un aslında bu safkanın sprint atmasını bekleyebilir herkes ama ben orijin olarak tempo yarışlarında çok iyi yapabileceğini düşündüğüm için bence ön grup arkası bekleme yaparsa kazanabilir. Dediğim gibi takipte giderse eğer alternatif banko olarak vereceğim size bu safkanı. 6 alternatif banko sıralamam 3-1-2-4. Günün son ayağına geldiğimizde ise ikinci altılının 6. ayağına 3 yaşlı Maiden 1400 çim yarışında ise 10 numaralı Taleteller hızlı giden yarışta kaçanı takip etti ve 3. oldu. Mesafe 200 metre kısaldığı için şanslı olabilir. 9 numaralı My Golden Queen orta grupta yarışı takip ediyor. Yarış hızlanırsa şansı artar. 2 numaralı Another Banker güçlü rakiplerle mücadele etti. Etki sprintle meydana veda edebilir. 1 numaralı Derko son yarışında kıpırdanmalar var. Etkili sprint atabilir. Kazanmasına yeteceğini düşünmüyorum aslında. Ama yine de bulunmasında fayda gördüm. 6 numaralı Gün Türk orta grupta yarışı takip edecek. Sonlarda etkili geleceğine inanıyorum. Şanslı. 8 numaralı Yavuz Erim ön grup arkası bekleme yapacak. Yarışın sürprizini yapabilir. 11 numaralı Agnodis sonlarda sprint atacak. Kazanmasına yeter mi göreceğiz. 3 numaralı Arpet ilk defa start alıyor. Orijin olarak tempo yarışlarına yatkın görünüyor. Tecrübeli rakiplerin yanında günün sürprizini yapmaya çalışacak. Sıralamam 2, 10, 6, 9, 8, 11, 1, 3. İkinci altılı tahminlerim bu kadar. Herkese bol şans dilerim.